Rüyada ayı görmek, bir takım afetlerin meydana geleceğine, bela ve fitnenin rüyayı gören kişinin peşini bırakmayacağına işarettir. Bazen de ayı görmek, şiddetli ve kuvvetli olmayan, düşmanlığında hileye başvuran bir hırsızın varlığına delalet eder. Rüyada ayının sırtına bindiğini görmek, devlet büyüklerinden bir menfaat görmeye işarettir. Yine ayıya bindiğini görmek, kişinin düşmanlarına galip geleceğine delalet eder. Rüyada ayı derisi görmek, mala, bazen de kötü durumda boşanmış ve başka şeylerle kendini meşgul eden bir kadının varlığına delalettir. Rüyada ayı eti yemek veya ayı postuna sahip olmak, kişinin korku ve endişe içinde kalacağına işarettir. Rüyada ayı görmek, bedbaht ve deli bir adama veya ahmak ve deli bir kadının varlığına işaret eder. Rüyanızda bir ayı öldürmeniz, sorunlardan kurtulacağınız anlamına yorumlanabilir. Rüyalarınız hayır olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.